Bugün bu takımı İlhan Palut çalıştırırsa, Hikmet Karaman çalıştırsa, Yılmaz Vural çalıştırsa bundan daha kötü olma şansı yok. Bugün adam zaten yaptığı değişikliklerle zaten sınıfta kaldı.
Ya geçmiş dönemde zaten Samet takımı şampiyon yapmış abi.
Hiç yapamıyor. Hiç yapamıyor.
Al tekrar takımın başına getir aslanlar gibi.
Bu da evet, evet.
Aynen abi. Aynen.
Sportif menajer yapma Samet Aybaba'yı.
Aynen. Aynen.
Takım başına getir.
Gitmiyor. Kötü gidiyor. Bırak.
Motivasyonu sağla.
Kötü gidiyor. Ne kadar tazminatı ver adama gitsin.
Hala bugün bile adamı değiştirseler yine de şansları var.
Al abi.
Var.
Aynen öyle.
Çünkü on iki hafta bitmiş abi daha.
Daha işin başı.
<coughs> Ha.
Eğer buradan Beşiktaş geri dönüş yapabilir, büyük takımlar yapabilir ama böyle olmaz Serhat.
Olmaz.
Yani böyle olmaz. Şimdi bir şey lazım.
Ya Beşiktaş'ta ilk defa bir oyuncu, Türk oyuncu bugün bu hafta gol attı.
Bir
Bak on iki hafta bitti.
oynatmıyor abi.
on iki hafta sonunda Beşiktaş'ta ilk defa bir yerli oyuncu gol attı.
Olacak şey değil.
Yani e,
Ya bir şey söyleyeceğim. Yıllarca bu takımlara almışsın Beşiktaş'a. Hep e düştü.
on ikinci maçı bitti yani. Bir, bir hafta bay vardı.
Çöpler dolmuş bu takıma.
Heh.
Ya Beşiktaş'a çöp oyuncular almışsın. Ya Beşiktaş'a fayda getirecek. Gel. Şimdi Joe Mario'yu aldın. Tamam. Sat abi. Satamazsın. on üç on beş milyon euro mal, maliyeti var sana. Muçi'yi sat. Al Musrati'yi satsana, kaç satacaksın? <laughs> A sat.
Hiç çöp.
Böyle oyuncu alınır mı? Bu seçim yapılır mı abi? Şimdi yani şunu demek istiyorum. Bunun planlaması olmalı. Bunlar büyük takımlar. Bunlar
Hoca mesela Göztepe'yi hiç izlememiş.
he?
Hiç Göztepe'yi izleyen bir hoca olsaydı bu şekilde asla
Böyle hareket etme.
Peri,
Böyle pozisyon verir
oynatmazdı.
perişan etti Beşiktaş'ı bugün ya.
mi ya? Ya sen iki sıfırdan bir de Gökmen abi.
Perişan etti ya. Olacak şey değil ya.
Ya Beşiktaş takımına yakışıyor mu?
Ve iki sıfıra kadar da iki, iki tane yüzde yüz gol kaçırdılar.
Var. Hadi bir tane vurdu Semih, Allah var. Güzel bir gol attı. Ardından bir de şans eseri Beşiktaş çarptı girdi. iki sıfır oldu. Bitti.
Piyango'dan geldi ya ikinci gol.
Ha iki piyangodan. İki, e, tamam ama al iki sıfır bitti maç.
Onu arttır.
Aa, ama arttır.
Hayır. Adam gelsin biraz.
İ, i, piyangodan tamam.
Yorulsun. Biraz kapan.
Sakin ol. Ya
Attı mı
Heh,
yok arkadaş.
attı bana bak.
ondan sonra saldır.
Yok abi.
Sal, şeyle, topuyla, tüfeğiyle Beşiktaş saldırıyor.
Doğru.
iki sıfır yapmış ya, bir korumaya çalış. Ne oluyor?
Yazık oldu.
Adam ne boş alanlar yakaladılar ya.
Vallahi olan taraftar oluyor. Yazık Beşiktaş taraftarı bunu hak etmiyor.
Mert Günok. Yani Beşiktaş'ın, yani ben başından beri söylüyorum. Yani Beşiktaş daha iyi kaleci bulmak zorunda. Eğer sen omurgan abi Galatasaray'a bakacaksın. Muslera, istikrar abidesi.
Ama Mert kötü kaleci değil ya.
Ama tek başına olmaz abi, alternatif yok.
Hah, öyle de daha iyi.
Mesela bir şey şunu anlamadım. Ersin Destanoğlu iyi oynamış. Devam et o zaman abi. Adam sakatlığına rağmen çıkmış. Lyon maçını tek başına kazandırmış. Doğru mu Adnan?
Doğru tabii yok.
O zaman devam edeceksin abi.
Tabii.
Niye devam etmiyorsun? Mert kontratında mı yazıyor ilk on birde oynayacak diye? Yedek bekler. Ersin biraz formsuz oldu, tekrar Mert'e dönersin.
Dönersin.
Bu hatalı. Ee, yani o Felix, Uduokhai falan çok sıradan oyuncular ya bunlar.
Rashica, Rashica yani mesela bana göre kötü oyuncu. Yani Galatasaray'daki çünkü yanındaki adamlar iyiydi.
Düştü. Şimdi düştü yok.
Şimdi hiçbir şey yani Ghezzal mı Rashica mı hiçbir fark yok ki birbirlerinden.
Hiç.
İkisi de ikisi de yardım etmiyorlar orta
Zaten Serhat'cığım Galatasaray'da başı,
Abi etmiyor, etmiyor.
sahaya.
Galatasaray başarısındaki ana neden şu abi, şu iki sene şampiyon oldu ve bu sene de aynı şekilde. Birbirini tamamlayan özellikle oyuncu transfer ettiler. Yani ısrarla da savaş kızıyor ediyor ama öyle bir şeyler oldu ki şeyi aradım. Okan'ı aradım. Dedim oğlum tebrik ediyorum ya, nasıl birbirine sanki kırk yıldır aynı şeyde oynuyormuş gibi dedim. Aynı takımda oynuyormuş gibi mücadele ediyorlar dedim. Abi dedi o var dedi. Birbirini tamamlayan özellikteki oyuncu tamam dedi. Bir de şu var dedi. Hepsi İspanyolca biliyor dedi. Anladın mı? Bir de lisan da var. Ya bu, bu, takım yapacaksan böyle yapacaksın abi. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Böyle transfer yok.
Abi Emirhan'ı alıyorsun.
Dünya kadar dünya kadar para veriyorsun, ne diyorsun?
Yazık.
O parayı sana beş senede on senede bile geri getiremiyorlar abi. Bu.
Ya defansta Tayyip var. Tamam, Tayyip dedi ki umutlu bir stoper gelecek falan. Ardından Emirhan'ı aldık dizeden. Doğru mu? Hani o orada bir şey yapsın diye. E yani baktığın zaman abi ya Can Keleş'i aldı şeyden, Karagümrük'ten.
Bu neticeler olduğu zaman ortaya çıkar bunlar işte.
Ya bu oyuncular ama bu işte bu, bu oyuncular da mesela Beşiktaş'ı alıp da üste çıkaracak oyuncu değil ki abi bunlar.
O kadar kötü bir şey.
Yani Beşiktaş'ın yerli oyuncu kapasitesinde de düşüş var. Bak Beşiktaş şu andan itibaren bu geçti. Ama bu büyük bir şey. Yani bu büyük bir kaos.
Ya ne diyorsun ya? iki sıfır galipten dört iki İstanbul'da.
Şimdi burada yönetim ne yapacak? Bir, değil mi? Geleceği konuşalım. Ne dersiniz? Şimdi bugün geldiğimiz noktada Beşiktaş lige havlu attı.
Konuşalım yani.
Ne yapması lazım?
Ne yapması lazım? Şimdi burada bir kere seçim var, kongre var. Ve stat ne diyor? Yönetim başkan istifa diyor. Doğru mu?
Yönetim istifa ediyor.
Şimdi bu yönetim istifasında yönetim istifa etse zaten Mayıs'ta Beşiktaş'ın kongresi.
Bu Mayıs'ta mı?
Evet Mayıs'ta abi. Bir buçuk yıllığına geldi Hasan Arat.